Sınıf e, İmam Hatip Lisesi arkadaşlar selamünaleyküm. onuncu sınıflar e, siyer dersi Hazreti Muhammed birinci dönem birinci yazılı e, sınav hazırlık videomuza hoş geldiniz. E, daha önce atmış olduğumuz siyer dersinin ünitelerinin konu anlatım videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Aynı zamanda fıkıh dersinin, hadis dersinin de konu anlatım videoları kanalda mevcut. Onlara da bakabilirsin. Hatta İmam Hatip Lisesi öğrencisi arkadaşlar için Arapça ders kitabının konu anlatım videoları da kanalımızda mevcut. Ders kitabımızın e, bütün çözümü. Onlardan da faydalanabilirsin. Aynı zamanda onuncu sınıf fizik videolarımız da kanalda mevcut. Onlara da bakabilirsin. Bunların hepsini tamamını sana video işlendikten sonra kanalda i butonunda koyduğum oynatma listelerinden veya videonun sonundaki oynatma listelerinden veya kanalın sayfasından oynatma listelerinden onuncu sınıf derslerinin olduğu kısımdan bakarak bulabilirsin. Videoları nasıl bulabileceğine dair bir fikrin yoksa kanal tanıtım videosunu izlersen oradan buluşa onu görebilirsin. Şimdi chat kısmındaki arkadaşlara da videonun sonunda cevaplarını vereceğim ama ilk yorum atan Samet Emek on birinci sınıf coğrafya tefsir. Yani bugün onlar bitecek. Bugün son canlı yayın ama inşallah yarın zaman bulabilirsek yarın atmaya çalışacağım. Gayret göstereceğim. on birinci sınıflarda diyorum ve hemen videomuza başlıyorum. Videoya like atarsan sevinirim. Arkadaşlarına paylaşırsan, sosyal medya sınıfında kanalımıza haberdar edersen seviniriz dedikten sonra hemen şöyle küçükten başlayalım. Neydi? Birinci sorumuz ile. Şimdi birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneklerini işaretleyiniz. E, Peygamberimizin babası Abdullah Kureyş kabilesinin hangi koluna mensuptu? Tabii ki baktığım zaman Ümeyyeoğulları, Haşimoğulları, Harisoğulları, Teymoğulları, Sadoğulları. B şıkkı Haşimoğulları doğru cevabımız diyebilirsin. Bu arada ben yapmadan önce sen kendin kanalda yaparsan, şöyle soruya bir bakıp da kendin çözümlersen kendin test etmiş olursun. İkinci sorumuza baktığımız zaman şimdi Lat, Uzza ve bunlardan başka üçüncüleri olan Menat'ın ne olduğunu söyler misin? Necm suresi on dokuz yirminci ayetler. Bu ayetlerde geçen Lat, Uzza ve Menat aşağıdakilerden hangilerinin isimleridir? Ee, İslam öncesi Arapların en önemli üç kabilesinin değil, İslam öncesi Arapların meşhur üç putunun. Ee, bunlar Lat, Menat ve Uzza e, Cahiliye Araplarındaki meşhur üç puttur diyebiliriz ve B şıkkını işaretleyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam edersek Hazreti Muhammed'in kimlik bilgilerine ilişkin aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakarsak annesi Vehb kızı Amine'dir. Bunda bir yanlışlık yok gördüğümüz kadarıyla. Ee, B şıkkı babası Abdülmuttalip oğlu Abdullah'tır. Bunda da bir sıkıntı yok gördüğümüz kadarıyla. Doğum yeri Medine'dir. Bu bir kalsın. Doğum tarihi yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir. Bu da doğru. İlk vahiy aldığı dağ Nur Dağı, Hira Mağarası. Doğru. O zaman C şıkkındaki doğum yeri Medine değil, ne olacak? Mekke olacak. C şıkkımız üçüncü soruda yanlıştır diye ekleyebiliriz. Dördüncü sorumuza devam ettiğimiz zaman dördüncü sorumuzda İslam öncesi Arap toplumunda aşağıdaki sanat dallarından hangisi diğerlerine göre daha çok gelişmiştir? Müzik, güzel yazı, resim, şiir, tezhip. Tabii ki e, şiirdir. Hatta sana şaşıracağım bir bilgi de vereyim. Kur'an-ı Kerim'de şiirsel yazılmış bir kitaptır. E, bu e, şiir, yani Kur'an-ı Kerim ayetleri okusan ezbere bildiğim bir sureyi nedir? E, şiirsel yazılmış, kafiyelidir hatta ayet sonları diyebiliriz. Beşinci soruda şöyle devam edersek aşağıdakilerden hangisi İslam öncesi Arap toplumunda sosyal sınıflardan biri değildir? Hürler ve köleler Arap sınıfında, Arap toplumundaki sınıfsal yapılardan birisi. Yine mevaliler ve avam da, ama kast sistemi daha çok Hindistan'daki Hinduizm inancına aittir. E, ve Hinduizme ait olan bu şey Arap toplumunda o zaman yoktu. Ama e, sınıfsal bir ayrımcılık var mıydı? Vardı diye ekleyebiliriz. Altıncı sorumuza bakarsak İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda tevhid inancına sahip, yani tek ve bir olan Allah inancına sahip, putlara tapmayan, Lat, Menat, Uzza gibi putlara tapmayan kimselere ne ad verilirdi? E, Muhadram, Ümmi, Müşrik, Sabi, Hanif. E, buraya bakarsak Sabiler yıldızlara tapanlardı. Ümmi okuma e, yazması olmayanlar. Muhadram zannedersem Hadarilikten geliyor ve şehirde yaşayanlar anlamında. Yani çölde yaşayan bedeviler, e, şehirde mukim olarak ticaretle uğraşanlar da muhadramlar, yani hadariler. Müşrikler de Allah'a ortak koşan putperestler diyebilirsin. Fakat Hanifler yukarıdaki tanıma en yakın e, kavram E şıkkı diyebiliriz. Hanifler Hazreti İbrahim'in inancına e, sahip olan, Hazreti İbrahim inancından e, devam eden insanlar topluluğu diye ekleyebiliriz. Yedinci sorumuz diyor ki siyer ilminde kaynak olarak yazılan ilk eser aşağıdakilerden hangisidir? Siyer ilminde kaynak deyince aklımıza ilk gelecek kişi İbni İshak olacak. Bakalım şıklara. B şıkkında İbni İshak ve eseri Essire e, yazarı ve eseridir. Yani B şıkkıdır doğru cevabımız diyebiliriz. Sekizinci sorumuza bakarsak sekizinci soruda ne diyor? Ee, İslam öncesinde Arap kabileleri arasında sık sık meydana gelen savaşları önlemek amacıyla yılın dört ayı savaşın yasak olduğu haram aylar olarak ilan edilmişti. Aşağıdakilerden hangisi bu aylardandır? Önce şöyle bir haram ayları hatırlayalım. Bu dört tane haram ay hangisiydi? Ee, bir ilki Zilkade. Şöyle yazalım. Zilkade. Ee, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları dediğimiz bu dört ay e, haram aylar idi. E, peki şıklara baktığımız zaman hangisinde, hangi şıkta bu var? E, A şıkkını gördüğümüz kadarıyla Recep ayı haram aylardandır diyebiliriz.
Dokuzuncu sorumuzdan devam ettiğimizde ne diyor? Hangisi Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberimizin isimlerinden ve sıfatlarından birisi değildir? Ahmet, Muhammed, Mustafa, Rahmet, Siraç. Burada D, E şıkkındaki Siraç kavramı doğru şıkkımız diyerek onuncu sınıfa onuncu soruya geçebiliriz. Peygamberimizin gençliğinde aktif olarak katılmadığı kabile arası savaşlara ne, ne ad verilirdi? Hatta şöyle söyleyelim. Aktif olarak katılmadığı haram aylarda yapılan, şöyle bu soruya bir ekleme yapalım. Haram aylarda yapılan kabile arası savaşlara ne denirdi? Günah savaşları anlamında ficar savaşları denirdi buna. E, C şıkkımız bu açıdan doğru e, diyebiliriz. on birinci sorumuza bakarsak aşağıdakilerden hangisi İslam öncesi Arap Yarımadası'nda görülen dinlerden birisi değildir? Haniflik az önce anlattık. Yine Hristiyanlık var e, Arap coğrafyasında o zamanlar. Mecusilik yani ateşe tapanlar orada var ve İran'da var. E, Budistler daha çok uzak doğu dini diyebiliriz. Hindistan, Çin tarafında. Yahudilik de yine o zamanlar var e, Arap Yarımadası'nda. E, D şıkkımız Budistlik inancı e, doğru şıkkımız diye işaretleyebiliriz. on ikinci sorumuza bakarsak ne diyor? Mekke'ye putu ilk defa getiren kişi nedir? Kimdir? Ee, ve nereden getirmiştir? Amr bin Luhay'dır bu. Ve getirdiği yer Şam'dır. Yani A şıkkına baktığımız zaman Amr bin Luhay Suriye yani Şam doğru şıkkımız diyebiliriz. on üçüncü sorumuza bakarsak Muallakayı Seb'a. Önce burada bir kopya alacaksın hemen. Nedir Seb'a? yedi demek bak. Seb'a yedi. Şıklara bakalım. Muallakayı Seb'a ne demekmiş? İslam öncesi Arap toplumunda savaşlarda kahramanlık gösteren yedi kişi. İslam öncesi Arap toplumunda panayırlarda ödülü hak eden yedi şiir. Ee, İslam öncesi Arap toplumundaki yedi lider. Ee, Arap toplumunu oluşturan yedi kabile. Ee, Mekke eşrafının elbiselerine astıkları yedi askılık. Ee, yukarıda ne demiştik? Hangi e, sanat daha çok Arap toplumunda İslamiyet'ten önce etkiliydi? Şiir. Bu da panayırlarda, yarışmalarda birinci e, yani e, ödül alan yedi tane şiirin e, Kabe'ye asılması ve ödül alması anlamındaki Muallakayı Seb'a bu yedi şiire verilen, panayırlarda ödül alan şiirlere verilen isimdir diyebiliriz. on dördüncü sorumuza baktığımız zaman Hazreti Muhammed'in bakımını üstlenenler kronolojik olarak hangisine doğru verilmiştir? Tabii ki biliyorsunuz ilk önce Hazreti Muhammed süt anneye verildi ve ilk bakıcısı Hazreti Halime. Ee, hemen zaten C ve D şıkları kaldı. Hazreti Halime daha sonra annesi Amine'ye Hazreti Muhammed'i veriyor. Ee, sonra dedesi Abdülmuttalip, o da ölünce dedesi, pardon amcası Ebu Talip. O zaman C şıkkımız doğru gözüküyor diyebiliriz. on beşinci sorumuza bakarsak Peygamberimize dedesi tarafından verilen Muhammed isminin anlamı nedir? Ee, ahlaklı, güvenilir, zeki, övülmüş, dürüst, yerin ve göğün övdüğü anlamında çok övülmüş. Yani B şıkkımız doğru diyebiliriz.
C kısmına geldiğimiz zaman ne diyor? E, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurun. Birinci sorumuzda e, aşağıdaki e, siyer ilminde yazılan ilk eser ve yazarı, bunu az önce aslında anlatmıştık. Ne demiştik? İlk eser siyer konusundaki kişi, ilk eser İbni İshak ve İbni İshak'ın Sireti, yani siyer kitabı da diyebilirsin. Magazi isimli siyer kitapların içeriği nedir? Magazi savaşları anlatan e, kitaplar aslında. Hangi savaşları? Hazreti Peygamber'in katılmış olduğu gazveleri ve kendisinin katılmayıp bir tane komutanını gönderdiği seriyeleri inceleyen e, eserlere magazi e, diyoruz. Yani gazveleri ve seriyeleri, yani Hazreti Peygamber'in katıldığı veya e, bir tane komutanı gönderdiği e, savaşlardı. Üçüncü sorumuza bakarsak Hazreti Peygamber'in boyu, yüzü, gözleri, kaşları, yürüyüşü gibi fiziksel özelliklerini anlatan eserler hangileridir? Bu eserler Şemail isimli eserlerdir. Yani Şemail isimli, hani şekline şemaline bak diyoruz ya, oradan aklına kalsın. Şemail eserleridir. Hatta duvarlara asılan e, Hazreti Peygamber'in fiziksel özelliklerini anlatan levhalar vardır. Bunlara da hilyeler diyoruz. Evlerde bu bulunur genelde. Dördüncü sorumuz Hazreti Peygamber'in doğumundan vefatına kadar hayatı konu alan ilme tabii ki siyer dersinde adı e, denir diye ekleyelim. Kütüb-ü Tis'a D kısmından devam edersek hadis külliyatından beş tane hadis kitabını e, yazarlarıyla beraber yaz. Kütüb-ü Sitte vardı bir. E, şöyle Kütüb-ü Sitte yazalım. Kütüb-ü Sitte altı temel eser demekti hadisle alakalı. Kütüb-ü Tis'a'da dokuz temel eser anlamında kullanılıyor. Bunların hepsini yazalım olmazsa. E, Buhari yazarı birinci kişi. İkincisi Müslim. Buhari ve Müslim'in kitaplarının ismi Sahih isimli kitapları var. Yani Buhari'nin Sahihi, Müslim'in Sahihi anlamında. Ee, sonra Ebu Davud, başka Tirmizi, Nesai, İbn Mace, İbn Mace ve Darimi. Bunların da kitaplarının ismi ortak. Onun için beraber yazıyorum. Bu beş yazarın kitaplarının isimleri de Sünen. Yani Ebu Davud'un Süneni, Tirmizi'nin Süneni, Nesai'nin Süneni gibi düşün. Ee, başka İmam Malik var. İmam Malik kaç yaptı? iki, yedi. İmam Malik, İmam Malik'e ait eserin ismi Muvatta. Son bir kişi Ahmet bin Hanbel. Yine bunlar e, fıkıh mezheplerinin öncüleri.
Peki Ahmet bin Hanbel'in e, kitabının ismi ne? Müsned. Bu şekilde dokuz tane temel hadis eserinde e, yazmış olduk. E, son sorumuz kaldı zannedersem. Cahiliye, Hanif ve Bedevi kavramları açıklayın diyor. Cahiliye, İslamiyet'ten önceki Arap toplumuna verilen isim. Cahiliye isminin verilmesinin sebebi de işte kızları diri diri toprağa gömmeleri, kız çocuklarını, adaletsizliğin ve köleliğin yaygın olması ve putlara tapma gibi saçma sapan işlerin olmasından dolayı cahiliye denmiş. Haniflik yukarıda anlattık. Hazreti İbrahim'e inandığı, inandığı dine inanmaya devam eden, putlara tapmayan topluluk. Bedevi de e, Hadari, şöyle söyleyeyim, Bedevi'nin tam tersi Hadari, onu bir yazalım. Arap toplumu ikiye ayrıldı. Bedeviler çölde yaşayanlar ve Hadariler. Hadariler de şehir merkezlerinde yaşayanlar. Bedeviler daha çok işte hayvancılıkla geçiniyordu. Kaba saba insanlar, okuma yazma oranı çok düşüktü. Ümmiydiler. Yani ümmi, okuma yazma bilmeyenlere verilen isim. Hadariler de daha çok şehir merkezinde ve ticaretle uğraşıyorlardı diye ekstra bilgi vermiş olalım. Şimdi canlı yayını bitirmeden önce bugünkü son canlı yayındı bu. Şöyle sorulara bakalım. Sorularla ilgili bir şey varsa onlara cevap vererek yayını bitirelim. Samet, zaten sana cevap vermiştik. Nuril, sana da teşekkürler. Allah razı olsun. TikTok videoları senden de Allah razı olsun. Yusuf, beş kişi var. Fark etmez. beş kişi, on kişi, bir kişi. Merhabalar İrem. İrem sana da merhaba. İbrahim Tali, e, aleykümselam. Bahar Bursa'ya selam. Murat Parıltı, siyer yazılısı kaldırılmadı. Bu onuncu sınıf İmam Hatipler için. İmam Hatiplerde kaldırılma yok şimdi gördüğüm kadarıyla. E, Baran sana da selamlar. İbrahim, e, dediğim gibi Kadir sıfır yedi Zeynep Koçak, hayırlı akşamlar. Evet gençler, hepinize hayırlı akşamlar. Sınavlarınızda başarılar. Bunu ders olarak görmeyin. Yani siyer dersini mutlaka güzel bir tane siyer kitabı alın, okuyun. Hazreti Muhammed'in hayatını öğrenmek güzeldir. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Videoyu beğenip like atmayı, sosyal medya sınıfında arkadaşına paylaşmayı lütfen unutma. Kanalı ne kadar çok tanıtırsan o kadar çok arkadaşa ulaşırız. Tekrar.